Antalya Manavgat'ta başladı. Marmaris, Köyceğiz, Bodrum derken önce ülkemizin güneyi, hemen ardından da Ege alevlere teslim oldu. Türkiye tam 7 gündür önüne gelen her şeyi yakıp küle çeviren alevlerle mücadele ediyor. Alevleri söndürmek için başta itfaiye ekipleri olmak üzere büyük bir mücadele veriliyor. Yangınla mücadele 3 ilde devam ediyor. Antalya, Muğla ve Isparta. Söndürme çalışmalarına 16 uçak ve 51 helikopterle havadan destek veriliyor. Havadan ve karadan alevlere karşı verilen mücadeleye binlerce görevlinin yanı sıra köylüler de katılıyor. Yangınlar nedeniyle can kaybı 8'e yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Muğla'da bir kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Antalya'da 7 kişi hayatını kaybetmişti. Bakan Koca'nın açıklamasına göre Muğla'da tedavisi tamamlanan 271 kişi, Antalya'da 598 kişi taburcu edildi. Antalya'da 11, Muğla'da ise 36 kişinin tedavisine devam ediliyor.
La karşı tarafta tutuştu, karşı taraf.
Bırak gel, bırak. Geç. Abi gel. Ahmet abi arabayı al da gel, bırak.
Jandarma Genel Komutanlığı yurdun çeşitli bölgelerindeki orman yangınlarını söndürme çalışmalarına 2310 personel, 317 araç ve 4 helikopterle destek veriyor. Antalya ve Muğla'daki yangınlar için tomalar da devreye girdi. 2 ile toplam 112 toma gönderildi.
Sol, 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 sol. Sol, sol. Helal, helal.
Antalya'nın Gündoğmuş ilçesindeki orman yangını söndürme çalışmaları devam ediyor. Sarp bölgede yer aldığı için alevlere müdahale güçlükle yürütülüyor. Alevler ilçe merkezini de tehdit ettiği için Gündoğmuş ilçe merkezi tedbir amaçlı boşaltıldı. Yüksek sıcaklık, düşük nem ve kuvvetli rüzgar nedeniyle yayılan alevler birçok yerleşim yerini de tehdit ediyor. Manavgat ilçesindeki yangına da müdahale sürüyor. Orman yangını Beydiğin Çardak mahalleleriyle Kızıldağ çevresinde etkili oluyor. Antalya'da alevlerin etkili olduğu bir diğer nokta ise Akseki. O bölgede de alevlerle mücadele aralıksız sürüyor. Muğla'nın Milas ve Bodrum ilçelerinde de yangın sürüyor. İki ilçe arasındaki mazıyı saran alevler rüzgarın etkisiyle Çökertme mahallesine taşındı. Jandarmanın uyarılarının ardından halk tahliye edildi.
Bozolan, Fesleğen, Gökbel ve Türk Evleri mahalleleri de alevlerden etkilendi. Yerleşim yerlerine de sıçrayan yangında bazı evler kullanılamaz hale geldi. Isparta'nın Sütçüler ilçesinde çıkan orman yangınının kontrol altına alınması için de ekipler yoğun bir çalışma yürütüyor. Çandır Köyü Yazılı Kanyon Tabiat Parkı mevkiindeki ormanlık alanda çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayıldı. Ekipler gece boyunca arazöz ve itfaiye araçlarıyla söndürme çalışmalarını sürdürdü. Havadan müdahale devam ediyor. Çandır Köyü ile Yıldız ve Camili mahallelerinin çevresinde etkili olan yangının bir an önce kontrol altına alınması için mücadele ediliyor. Aydın ve Denizli'deki orman yangınları ise kontrol altına alındı.